Yolun kenarında kum kekliği var. Devam et, devam et. Devam et, devam et. Hop, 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 yavrular, yavrular. Yavrulara bakın, yavrulara. Gelin lan buraya. Evet, bir tane kum kekliği yavrusu yakaladım. <laughs> Çok küçük yavru. Hepsi dağıldılar buraya. Ha, az kalsın ezecektin ha. Önündeymiş hepsi.
Görmedim ki. Çok acayip pusuya yatıyorlar ya. Toprakla aynı renkte ya. Ayırt edemiyorsun.
Ha, bak bak uçuyorlar, uçuyorlar.
Gördüm, gördüm. Allah Allah.
Uçabiliyorlar ya. Hadi sen de git bakayım hadi. Git. Git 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 git. Hı.